Selam, ben Sezer. Yeni hesabımda Noob Journey serisine başlıyoruz. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutma. Haydi bakalım videoya geçelim.
Ve ultiyi vurdum. Hayır, o da öldü. Bence hasar %10. Aa hayır, yanlış şeyi seçtik. Oo, çok az canla. 150 canla kurtuldum. Ama kazanma şansım çok. Bugün oynayacağımız karakter Shelly arkadaşlar. Shelly'yi hemen seçiyorum ve tek hesaplaşma, başağı hesaplaşmaya tıklıyoruz. Aşama aşama ilerleyeceğiz. Bakalım 5 aşamada ne kadar ilerleyebileceğiz. Ben de sizin kadar çok heyecanlıyım. Noob Journey serisinde Shelly bize eşlik ediyor. Hedefimiz tabii ki hep birinci olmak ama acaba olabilecek miyiz? Shelly karakteri uzakçı bir karakter. Güzel, uzaktan sıkan bir karakter. Haydi bakalım başlıyoruz. %15 kalkan, %35 hasar, %35 hasar koruyan geçici bir kalkan. Bence çok iyi. Geçici bir kalkan ama %35. Az buz değil. %35 bir kalkan bizim için çok iyi. Şuradan hemen 2 kill toplayabilir miyiz? Evet, toplarız bence. Bir tane daha sıktık mı? Hemen şurada bir bombacı var bir yerlerde. Tamam, 2 yıldızımızı aldık. Çok güzel. Evet. Şimdi şuradan hemen bir tane daha kesmemiz lazım. Evet. Hemen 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 mermim yok ama dibine girersem. Evet, bunu da öldüreceğim gibi. Evet, onu da aldık. Hemen şuradan elmaslarımızı toplamalıyız. 4 elmasımız var. Mermilerimi çok harcamak istemiyorum. Bir bombacıya denk gelirsek problem olabilir. Ki uzakta bir şöyle bir karakterimiz var. Oo, iyi vurdu ha. Gerçekten beklediğimden fazla vurdu. Yakından oynamak zorundayız onunla. Çok damage yedik. Duvar arkasından vuramıyor anladığım kadarıyla. Duvar arkasına kalacağız. Sonra yakınlaşacağız birazcık. Ve ultiyi vurdum. Hayır, o da öldü. İkimiz de öldük. Ne yaptın sen? <laughs> Ya ikinci sırayla. Of, çok ucu ucuna kaybettim ya. Hadi bakalım. Çok güzel uçtu var ya. Yani öyle mükemmel bir andı ki. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Haydi bakalım. %35 hasar koruyan bir geçici kalkanı seçtik. İkinci aşamada bakalım ne gelecek. İkinci aşamada büyük bir merak içerisindeyim. Bence hız almak birazcık daha mantıklı olabilir. Shelly oynuyoruz. Biraz hızlı koşarsak iyi olabilir ama ne gelecek bilmiyorum. Haydi bakalım. Seçtirecek mi bize? Evet. Bir güç küpüyle başlarsın, saldırılar hareket hızını arttırır, hasar %10. Bence hasar %10. Aa hayır, yanlış şeyi seçtik. Seçemediğim için geçti. Üzücü oldu. Daha güzel olabilir de. Yukarıda bir arkadaşımız var. Evet, üstümüze geliyor. Ve uçmayı tercih etti. Ama yakalayamadı. Yakalasaydı problem olabilirdi. Yakalayamadığı için kazandık.
Şöyle. Buraya sıkmaya devam edeceğim. Neredesin? Oo, iyi saklanıyorsun. İyi saklanıyorsun ama buradan böyle vururum. O zaman ölürsün. Hala kovalamaya devam edeceğiz onu. Onu hala kovalamaya devam etmem lazım ama ultisi doluyor bu arada. Kafamıza ulti atabilir her an. O yüzden çok yaklaşmak istemiyorum. Burada arada elbet çıkacaksın oradan. Başka çıkma şansı yok yani. Oradan bir yere çıkacaksın. Mecbur. Bana gelmek zorunda. Oo, çok az canla. 150 canla kurtuldum. 150 can. Aa, 150 canla kurtuldum. 150 canla kurtuldum. 3 kişi kaldı. Yüksek olsa öldürecek. Aa, oo. Kazanma şansım çok düşük. Adam 9 level. Ama kazanma şansım çok düşük. Hayır, kaybedince tekrar aşaman yenileniyormuş. Bunu bilmiyordum. Düşük 9 elması var. Üzücü. Yine ikinci olduk. Arka arka ikinci oluyoruz Noob Journey serisinde. Evet, yine ikincilik ve yine ikincilik. Hadi bakalım bir sonraki turu birinci olabilecek miyiz acaba? Ender kutu açılımı geldi. Destansı ve ne çıkıyor? Rosa. Daha güzel bir karakter bekliyordum en azından. Haydi bakalım bir sonraki aşama. Beşli aşamada bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Üçüncü aşamadayız şu anda tam olarak. Ve girişimiz geldi. Şimdi hangi özelliği seçmemiz lazım? Hemen ona bakacağım. Bakalım ne seçmemiz lazım. Biraz hızlı olmamız lazım. Yavaş olursak kaçırıyoruz. Çok hızlı bir seçim olacak. Hareket hızı 20, maksimum sağlık 1500. Hareket hızı %20. Hareket hızı %20 okeydir. Hareket hızı %20 en iyisi bence. Evet, hareket hızı kazandırdı bize. 5 tane olduktan sonra bunlarla birlikte oynayacağız yüksek olasılıkla. Evet. Hadi hemen şuradan şöyle bu kutuyu aldık. Hemen şöyle. Arkamdan bir kişi gelsin istemiyorum. O yüzden böyle durmak daha sağlıklı. Aşağıdan bir kişi gelirse hemen bize saldırabilir. Aa, ama bak yukarıdan geldi. Tahmin ettiğimiz şey gibi bir şey oldu ama yukarıdan beklemediğimiz bir yerden geldi. Ama biz bence Colt'u alırız. Hadi bakalım Colt kim alacak? Bence Colt'u alabiliriz. Aa, çok kötü yerde kaldım. Çok kötü yerde kaldım. Çok kötü yerde kaldım. Çok kötü yerde kaldım. Daha güzel yerde kalabilirdik.
7. sırada. Bu sefer biraz erken elendik. Bu sefer biraz erken elendik. Üzücü oldu. Çok erken öldüm ya. Hadi bakalım. 3. aşama Los gösterdi. Evet. 4. aşamadayız. Aşama yine 1'e mi düştük? Hayır. Kaybedince tekrar aşaman yenileniyormuş. Bunu bilmiyordum. Hatayı. Yapma bize böyle şeyler. Yine 1. aşamaya düştüm. Ben her sefer 1. aşamaya düşmek istemiyorum. Kaçıncı defa yine aşama 1'e düşüyoruz. Evet. Yine aşama 1'e düştüm. Evet, aşama 5'i bugün tamamlayacağım. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım o aşama 5 gelecek. O aşama 5'i yapacağız. Hadi bakalım. Güzel bir şey. Hasar %30. Evet. Yakındaki çalının bir çalının içini gösteri de çok iyiymiş bu arada ama hasar %30. Hasar %30. Olabildiği kadar savaşlardan uzak kalacağım arkadaşlar. Savaşlardan uzak kalmadığımız takdirde olmuyor. Shelly'de şu var. Yani aslında uzakçı ama ne kadar yakından sıkarsanız o kadar avantajınız oluyor arkadaşlar. Yani Shelly uzakçı ama yakıncı diyebiliriz aslında. Evet, aslında böyle. Tam olarak böyle. Evet, yani tam olarak dibine girip mermileri doğru zamanlarda sıkarsanız o zaman daha doğru bir davranış sergilemiş olursunuz. Mesela böyle. Evet, çok güzel. Dibinden tek bir atış. Yani dibine girip tek bir atış. Asıl amacımız o olmalı. Yani olabildiği kadar yakınlaşmamız lazım. Karakter çünkü bize yakın istiyor. Tam olarak böyle. Yani olabildiği kadar karakterin yakınına giriyorsunuz ve bu bombacı bir karakter. Burada yavaşladık. Hiç problem değil. 3 savaşçımız var. İkimiz de zaten üst turdayız ama ben buradan böyle duracağım. Dibime girmesini istiyorum. Evet. O biraz bize yaklaşsın. Biz ona yaklaşmaya çalışmayalım. Biraz da o bize yaklaşmaya çalışsın. Ortada kendimi baya baya belli ediyorum. Hiç problem olduğunu düşünmüyorum. Evet. Ve bir bomba tarzı bir şeyler atıyor. Hesaplaşmaya kaldık. Evet. O uzakça, hayır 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 hayır. Hayır. Uzaktan çok fazla vuruyor. Ama yakına girersek de işler benim lehime doğru değişecek. Hayır. Hayır, buradan mermi sıkamıyorum. Buraya vuramaz diye tahmin ediyorum. Evet. Gelsin 10.000 canda. 10.000 canda da gelirse bizim ulti doldurmamız lazım ilk adımda. Hayır. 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 Yine ikinci olduk ama yapabileceğim bir şey yoktu. Ya dümdüz kovalayacaktım. Dümdüz kovalasam da bombasını yiyecektim. Zaten yandan sıkıştırdığı için yine bombasını yedik ama problem değil. Yine bir kutu daha ve ne çıkıyor? Süper savaşçılardan yine bir bonus. Aşama 2. Haydi bakalım aşama 2. Yine dayanabildiğimizin en son noktasına kadar dayanmaya çalışacağız. Aşama 2'deyiz ve dayanabileceğimiz en son raddeye kadar dayanmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Yine dayanabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım nereye kadar dayanacağız. Evet.
Oyun başına 1100 süper dolum hızı, maksimum süper dolum hızı ya. %100 doldur. %100 doldur. Oyun başına %100 süperim de olsun. Premium gel buraya. Aa, bombacı, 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 bombacı. Bombacıları sevmiyorum. Bombacıları sevmiyorum. Erken ölümü hiç sevmiyorum. Erken bombacı ölümünü hiç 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 sevmiyorum. İlla bana bunu yaptıracaktın bombacı. Beni çok darladın. Bizim buradan acil bir yerlere kaçmamız lazım. Buradan çıkışım var mı? Yok. Ama buradan bana gelen bir kişiyi öldürme şansım çok çok... Dibimde duran bir kişiyi çok rahat öldürebilirim. Evet derken buradan bir ani bir çalıya girme gelir mi? Şu anlık pustuk ve bekliyoruz. Evet, bazı yerlerde böyle beklemek daha sağlıklı. O da aşağıdaki çalıda geziniyor. Biz yine ortada böyle pusup beklemeye çalışalım. Birkaç tur böyle bekleyeceğiz. İnsanlar birbirleriyle savaş yapsınlar. Bizi görmeden böyle bir çalıya girip olabildiği kadar beklemeye çalışacağız çalıda. Çünkü diğer türlü mücadele ettiğimiz sürece ölüyoruz. Alacak. İkinci olabiliriz. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Direktmen öldürebilirsin bizi. Bizi öldürebilirsin. Zaten öldürebileceğini biliyorum. Yani. Öldürebileceğini zaten biliyorum. Ve öldürdün, evet. 11 elması var. Bir zahmet öldürsün yani. 5'e. En çılgın yer. Aşama 5. Aşama 5. En çılgın yerdeyiz. Aşama 3 için hazırız ve aşama 3'e girişimize başlayabiliriz. Haydi bakalım 3. aşamadayız. 3. aşamanın bize şans getireceğine inanıyorum. Haydi bakalım aşama 3. Aşama 3. Yine birazcık sakin kalıp pusmamız lazım. Olabildiği kadar kimseye göstermeden biraz gizlenmeye çalışacağım. Biraz gizlendikten sonra ortaya çıkabilirim. 4 kişi kalana kadar biraz gizlenmemiz ön planda kalacak. Aşama 3'ten sonrası çünkü birazcık değerli. Olabildiği kadar insanlardan kaçacağız ve insanların üstümüze gelmemesini sağlayacağız. Haydi bakalım, aşama 3'e girişimiz gerçekleşti. Evet. Hesaplaşmadayız ve aşama 3 geliyor. 4 saniye, 3, 2, 1 ve aşama 3. Maksimum sağlık 1500 bence mantıklı. Maksimum sağlık 1500 yapalım biz onu. Evet, güzel. Şimdi ne olur insanların bulunmadığı böyle sessiz sakin bir yere geçebileyim ama şu an çok ortadayız. Çok ortadayız. Acil 2 tane elmas toplamam lazım. Bir tane daha. Evet, tamam. Şimdi mermilerim var. Biraz şöyle sessiz sakin bir yerlere geçmem lazım. Şurada bir bit var. Şurada bir bit var. İnsanların dibine girebileceğim şekilde şurada bir bitin. Evet, şurada birisi dibimize gelirse Ölecek. Bizi görmedikleri takdirde evet. Eğer girerlerse dibimize şurada bir yerde bir kişinin olduğunu gördük. Bizim belki buraya da bir bomba atabilir. 7 kişi kaldı. Hala gizlenmeye devam edeceğiz. Aşağıdan gelen bir kişi var. Bize gelmediği sürece problem yok. Evet, orada 5 kişi kaldı. Bir kişi daha ölecek. Evet ve dördüncü kişi çok güzel oldu. Çok güzel yere atladı. Hiç beklemediği bir anda adama saldırdık. Herkes çalının içerisinde. 4 savaşçı kaldı ve şu anda her şey çok değerli. Şu anda her şey çok değerli. Şurada bir Bibit tarzı bir karakterimiz var. Evet ve bu karakter bizim üstümüze koşuyor. Hayır, güzel bir bomba patlatıştı. Sıkıntı değil. Hayır, ölmeyeceğim tabii ki. Evet. Onun canı az. Ama biz uzakçı bir karakter değiliz. Biz daha yakına girmemiz lazım. Ultinin vurmasına tabii ki izin vermeyeceğim. Ben burada pusacağım. O da orada pusacak. Mecbur bana doğru yaklaşmak zorunda kalacak. Mecbur. Çünkü oradan geçişi yok buraya. Mecbur. Ben şu anda doğru yerdeyim. O yanlış yerde, oradan kaçamaz. Oradan en fazla buraya ışınlanmayı deneyebilir. Ve buraya ışınlandı. Evet, bunu bir aldık. Tamam, buradan da hesaplaşmaya geçtik. Güzel. Yine ikinci olduk. Çok iyiydik. Güzel. Dördüncü aşamadayız. Son iki aşamamız kaldı. Son iki. Dördü başarırsak son aşamadayız. Haydi, bu sefer oluyor galiba. Bu sefer oluyor galiba. Lütfen aşama 5'te kaybetmek istemiyorum. Dördüncü aşama, sonra beşinci aşama. Aşama 4'teyiz. Her şey çok değerli. Her şey çok değerli. Aşama 4 arkası aşama 5. Haydi bakalım. Aşama 4'teyiz. Evet. İnşallah güzel bir bonus özelliği aktif olur. Güzel bir bonus özelliğiyle aşama 4'ü de başarılı bir şekilde başaracağımıza inanıyorum. Haydi bakalım. Shelly burada bize yolculuk edecek ve Shelly ile güzel bir galibiyet alacağımıza inancım tam. Evet. Ve tekrardan hesaplaşma. Oo, çok kenarda başladık. Çok kenarda başladık. Güzel bir şey. Lütfen güzel bir şey seçebilmemiz lazım. %10 hasar, %20, süper dolum %50. Süper dolum %50 var mıydı zaten? Tam süper dolum %50 hızımız olsun. Evet. Hemen şuradan şunları çok hızlı bir şekilde almam lazım. Evet, bir elmas. Hemen ikinci elmasımı da alayım. Kenarlardan sakin sakin elmas toplamaya çalışalım olabildiği kadar. Şöyle ortalara bir yerlere geçip şuralarda pusmaya çalışacağım. 9 savaşçı var şu anlık. Her çalının içerisinde bir kişi olabilir. 7 savaşçı kaldı.
Birazcık daha ortaya doğru yaklaşmam lazım. Şurada fena değiliz. Birazcık daha savaş arenası dönsün istiyorum. Geldikçe bu ortaya doğru yaklaşmam gerekecek. 7 savaşçı var hala. Hala 7 savaşçı var. 6 savaşçı kaldı. Hadi 5 savaşçı. Hadi 5 savaşçıyı görelim. 5 savaşçıyı görelim. Birazcık daha yaklaşmasını bekleyebiliriz. Bulutun bize. Evet, toz bulutu bize birazcık daha yaklaştı. Her çalıda bir kişi varmış gibi. Her çalıda bir kişi varmış gibi. Hayır, çok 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 fazla vurdu. Çok çok fazla vurdu. Yaklaşamayacağım oraya. Hayır. Buna da tek atamam yüksek olasılıkla. Bir sonraki aşamaya hak kazandık. Evet. Çok iyi öldüm. İyi ki bir sonraki aşamaya hak kazandım. Gerçekten bir sonraki aşamaya hak kazanmasaydım çok üzülürdüm. Geldik aşama 5'e. En çılgın yer. Aşama 5. Aşama 5. En çılgın yerdeyiz. Aşama 5'te ne olacak acaba? Brawl Stars aşaması 5. Hazırsanız giriyorum aşama 5'e. Oyuna son aşamadayız. 5'e 5. 5. aşama. Bütün zorlukları yendik ve 5. aşamaya geldik. Burası çok kritik. Burası çok kritik ve çok önemli. Lütfen 4 aşamayı yendik ve 5. aşamada elimizin hakkıyla, bileğimizin gücüyle yenelim. Evet, hazırsanız 5. aşamaya girdik. Lütfen güzel bir yerde başlayalım. Solumuzda bir karakter var. O karakterle savaşmamam lazım. Aşağıda da bir karakter vardır. Biz şöyle arkalardan bir tur geçelim. Hareket hızı, saldırılar hareket hızını arttırır. Kesinlikle bu. Evet. Süper dolum hızım zaten fullde. Hayır, hayır, hayır. Yaklaşma bana. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Evet, bize yaklaşma. Güzel. Bize yaklaşmadan devam. Biz hemen şuradan şöyle bir ortadaki çalıya geçişimizi yapalım. Ortadaki çalıdayız. Birisi yaklaşan olursa ortada biraz savaş dönsün. Savaş dönsün. Evet, 8 savaşçı kaldı. Çok güzel. Birazcık daha savaşçıların azalması lazım. Savaşçıların birazcık daha azalması lazım. 7 savaşçı. Hadi. Hadi lütfen. 2 savaşçı daha ölsün. 2 savaşçı daha ölmesine ihtiyacımız var. Evet. 6 savaşçı. 6 savaşçı. 4. Yes. Sonraki aşamaya hak kazandık. Sonraki aşamaya hak kazandık. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 3 savaşçı. Tam olarak istediğimiz çok güzel. Çok güzel. 5'te 5 kazandık be. Kazandık. Gerçekten çok zor mücadele ettik. Gerçekten çok zor bir mücadeleydi ve sıra 3 olarak 5'te 5'i tamamladık. Gerçekten çok sevinçliyim şu anda. Bu 5 aşamayı tamamlayabilmek bizi gerçekten çok zorladı ve zafer bizim. Sonunda kazandık.
Chat gerçekten çok zordu. Gerçekten büyük bir zorlu bir mücadelenin arkasından geçtik ve 5 aşamayı da tamamladık. Bu kadar uğraşın sonucunda sizden bir videoya like, bir de abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizce bir sonraki karakterim ne olmalı? Hangi karakterden devam etmeliyiz? Bunu da açıklama kısmına lütfen yazın.